Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere iki halka arzımızda, iki şirketimizde tavan serisi devam ediyor. Şimdi bir tanesi Akhan Un yarın itibariyle ikinci tavanına gidecek. Bir tanesi Netcad Yazılım. Bizim belki aylardır, belki de yılı geçti. Yıllardır diyelim. Ah gelse de katılsak dediğimiz bir şirketti Netcad Yazılım. Şimdi arkadaşlar ben Cuma günü akşamından itibaren yine Netcad Yazılım'ın yarınki tavanına emir vermiştim. Şimdi birçok kişi halen yorumlarda soruyor. Biz nasıl alım yapacağız? Netcad Yazılım fırsat verir mi? Ya da Akhan Yazılım hangisi olursa artık. Şimdi bu konu hakkında bir ufaktan bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi hafta sonuna denk geldiği için örnek veriyorum. Perşembe günü akşam ya da pazartesi günü akşam salı gününün tavanına hemen akşam saat 16.20'den sonra 16.15'ten sonra 16.30'dan sonra emir verebilirsiniz. Ama bu emir gerçekleşir mi gerçekleşmez mi? Robotların önüne geçer misiniz? O civcivler size izin verir mi bilmiyoruz. Orası artık o gün bir gün sonra sabah açılışta göreceğiz. Şimdi yarın sabah mesela örnek veriyorum. Bir alım fırsatı olursa, satışlar derinleşirse Netcad Yazılım'dan ben cuma günü akşamından verdiğim emirler gerçekleşir. Yarın. Tavandan verdiğim emirler. İsterseniz yarın herhangi bir fiyattan da mesela yarının tavanı kaç? 61 lira 20 kuruş. Siz 55 liraya da 58 liraya da 60 liraya da emir verebilirsiniz. Orası size kalmış. O fiyatı görürse, o fiyattan satışlar gerçekleşirse siz alırsınız. Şimdi arkadaşlar deneme olsun diye ben İş Bankası hesabımı açtım. Bakın Netcad Yazılım yarınki tavan fiyat 61 lira 20 kuruş. Bakın NetCD'yi seçiyorsunuz hisse alım bölümünden. Yani piyasa açıkmış gibi İş Bankası'nın örnek veriyorum. Hisse alım bölümüne giriyorsunuz. Hisse ala tıklıyorsunuz. NetCD yazıyorsunuz. Bakın bu pazar gününün bugünün 18.10'u yazmış. Yani bu artık o saat onun otomatik saati midir nedir? Aslında 18.10 değil. Ben daha 10 dakika önce alım yapmıştım. İşte son işlem fiyatı. Cuma günkü kapanış fiyatı 55.65. Ben ne yaptım? Bak burada 55.65 yazıyordu. Şu oka tıkladığınız zaman yukarıya doğru çıkıyorsunuz. En son rakama geliyorsunuz. O da 65.20 zaten. Yarının tavan fiyatı. Ne yazmışım ben? 10 tane emir verecekmişim. İşte burada hesabım seçili. İşte Çukurova Üniversitesi bilmem ne hesabından diye. Yatırım ve vadesi hesabını kullan diyorsun. 1000 lira var benim hesabımda. 10 tanesi ne yapar? 610 lira yapar. Değil mi? Devama bastığım zaman o emiri gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Beklemede kalıyor. Tıpkı son halka arzımız neydi o tamamen eşit olan? Beste halka arzında olduğu gibi. Emri veriyorsunuz, o beklemede kalıyor. Yarın sabah emir iletilecek.
Eğer satış gerçekleşirse o emir de gerçekleşecek ve almış olacaksınız arkadaşlar. Bunu ben gerçekleştirmedim zaten. Ben Cuma günü akşamdan zaten kendi emrimi vermiştim. Netcad yazılım özelinde. Aynı şeyi Akhan'ında da gerçekleştirebilirsiniz. Akhan'ın yarınki tavan fiyatı ne? İşte 26 lira. 26 lirayı net burayı Akhan'ı seçiyorsunuz. Şurada 26 lirayı seçiyorsunuz. İşte 10 lot, 20 lot neyse 100 lot kaç lot istiyorsanız seçiyorsunuz. Emrini gerçekleştiriyorsunuz. Yarın sabah gerçekleşmedi mi? Alamadınız mı? Yarın akşam kapanışa kadar bu emriniz orada duruyor. Paranız da orada duruyor. Yarın akşam zaten otomatikman iptal oluyor gerçekleşmezse. Paranız da yarın akşam iade edilmiş oluyor arkadaşlar. Ben bugüne kadar görmüşsünüzdür. Tavana emir verme taraftarı değildim. Ama Netcad yazılım beni cezbediyor. Ben Netcad yazılımda hani böyle 5. 6. tavana kadar sanki emir vermeyi düşünüyorum. Ondan sonra vermem. Ondan sonra artık eğer alamadıysam da düşüşünü beklerim. Artık 10 tavana mı gider? 7-8 tavanda tavanını bozar. Artık alım fırsatımı verir. Tıpkı 3 ay mühendislikte yaptığım gibi eksiye sarkarsa eksiden alım yapmaya çalışırım. Ama bugünlerde tavana emir veresim var. Bilmiyorum. O yüzden de verdim. Şimdi şu dakika itibariyle siz de hesabınıza girebilirsiniz. Hangi banka, hangi aracı kurum olursa olsun. Şu dakika itibariyle yarının herhangi bir fiyatına bakın, tavan olması şart değil. Herhangi bir fiyatına emir verebilirsiniz. Bu emriniz sabah saatlerinde de gerçekleşebilir. Belki yarın öğlen saatlerinde de gerçekleşebilir. Belki akşama doğru da gerçekleşebilir. Ama hiç gerçekleşmeyebilir. Akan'ın Netcad yazılım sanmıyorum. Yarın yine pek fırsat vereceği benzemiyor arkadaşlar. Göreceğiz. İyi akşamlar.